Köy geceleri hep karanlıktı. Ama o gece karanlık başka türlü çökmüştü. Ay yoktu, yıldız yoktu. Sanki gökyüzü bile bir şeylerden saklanıyordu. Dayımla birlikte köyün alt tarafındaki tarlada gece sulaması yapıyorduk. Boruları taşıyıp suyun yönünü değiştirdik. Her zamanki gibi işlerimizi tamamladık, suyu açtık. Ama içimde bir sıkıntı vardı. Köyde anlatılan eski hikayeler aklıma düşmüştü. Özellikle şu: Gece saat 3'ten sonra sulama yapanlar o suyla birlikte gelenleri de çağırırmış. Kafamı dağıtmak için ses etmedim. Kulübeye döndük. Eski tahtalardan yapılma, neredeyse rüzgarda devrilecek gibi duran bir barınaktı. Kendimizi hasırların üstüne attık. Dayım hemen uyudu ama ben bir türlü gözümü kapatamıyordum. Saat 3:07. Kulübenin etrafında dolaşan adımlar vardı. Toprak zemine bastığında çıkardığı ses ne insan adımıydı ne de bir hayvana aitti. Nefesimi tuttum. Dayımı dürttüm. "Dayı, kalk, biri var." Uykulu gözlerle doğruldu. Kulağını sessizliğe verdi ve o da duydu. Şşş. Bir şey kulübenin arkasını sürtünerek dolaşıyordu. Dayım sessizce cebinden el fenerini çıkardı. Ama fener çalışmadı. Titreyen ellerle dışarı çıktık. Hiçbir şey yoktu. Yavaşça tarlaya doğru yürüdük ve o an tüm borular birbirinden koparılmıştı. Sanki öfkeyle çekilmiş, parçalanmış gibiydiler. Sular kesilmişti. Ancak çamurun üzerinde yalın ayak ayak izleri vardı. İleri gitmiyor, tam tersi. Borulardan kulübeye doğru geliyordu. Tam o anda kulübeden gelen bir sesle irkildik. Tak. Bu tahtanın esnemesi değil, içeride adım atılmasıydı. Dayımla birbirimize baktık. Geri dönmeye yeltendik ama kulübenin kapısı zaten açıktı. Oysa biz kapıyı içeriden kilitleyerek çıkmıştık.